Hepinize merhaba. Bugün sana bir de test çözüyordum. Aklıma geldi. Yani şey yapayım. <laughs> Video çekeyim diye. Şöyle test çözüyordum. Şimdi arkadaşlar ben bayağı yaptım. Bayağı bir yaptım yani. Türkçeden ikinci teste kadar yaptım. Türkçeden az yaptım birazcık. Sonra sosyale geçiyorum. Ben sosyale geçip geleyim en iyisi. Geçtim. Şimdi sosyalden de ikinci bölüme kadar yaptım. Yani ikinci teste kadar yaptım. Kaç soruydu? on dört soru sosyalden çözdüm. sekiz, on, on iki. on iki soru Türkçeden çözdüm. on dört soru sosyalden çözdüm. İngilizcenin hepsini bitirdim. İngilizce çok kolaydı çünkü. Yani karşıma çıkanı direkt yaptım. İngilizce acayip kolaydı. Şöyle İngilizceyi göstereyim. İngilizcenin hepsini yaptım. Böyle gösteremem çünkü yani benim arkadaşlarım da var. Onlar da görebilir. Şöyle İngilizceyi de bayağı yaptım. İngilizceyi bitirdim zaten. Bayağı yaptım değil de bitirdim. Matematikten de şu an son sayfasındayım. Yani İkinci teste geçmek üzereyim. İki sorum kaldı şu an.
Sen istiyor musun hala peçete?
Geliyorum.
Tamam.
Geldim. Bir şey baktım ben. Şöyle göstereyim. Buradayım şu an. Gösterdim zaten. Buradayım işte. Şimdi yapıyorum. Daha yeni, daha demin başladım hatta şeye, matematiğe. Böyle. Şimdi biraz çözelim. İkinci teste kadar çözeceğim. Sonra e, fene geçeceğim. Fenden de ikinci testine kadar çözeceğim. Fene nerede geçiyoruz? Bakayım. Tamam, sınıf fen neyse. Şimdi bakayım.
Sonra buradan geçiyoruz. Bakalım. Fenden kaç sayfa yapmam gerekiyor? Bakın burada mı? Evet. İki, altı, sekiz, on, on iki. Fenden de on iki soru yapıyorum. Sonra mola veriyorum. Şey yapacağım. Yani mola vereceğim ve moladan sonra da kitap okuyacağım. Birazcık test çözelim. Su içmem lazım arkadaşlar. Neyse. Yine arkada bir şeyler atıştırıyorum ama bir şey yok. Şimdi demiş ki ama ben çözersem olmaz. Olur mu olmaz mı? Evet olmaz. Maalesef. Soruyu okuyayım sadece, cevabını falan yapmayacağım. Demiş ki yukarıdaki verilen <coughs> yukarıdaki verilen problemin çözümü için hangi seçenekteki ifade doğrudur demiş. Problem çözüm. Problem: bir okulda düzenlenen pikniğe dördüncü sınıflardan yüz altmış, üçüncü sınıflardan ise doksan altı öğrenci gidecektir. Öğrenciler pikniğe gitmek için her serviste eşit sayıda öğrenci olacak şekilde ne?
Ne yapıyorsun sen?
Soru çözüyorum.
He, ben de kimle konuşuyorum?
on altı servise bindiler. Eşit sayıda öğrenci olacak şekilde on altı servise binmişler. Buna göre bir servise binen öğrenci sayısı kaçtır? Ben bir soruyu bulayım. Şimdi çözümde bir dakika çözüm. Çözüme geçiyoruz. Çözümde demiş ki birinci adımda yüz altmış bölü on altı eşittir on demiş. İkinci adım doksan altı bölü on altı eşittir altı demiş. Üçüncü adım on artı altı on altı demiş.
Hmm. Hangisi doğrudur demiş. Aşağıda demiş ki birinci adımda hata yapılmıştır. Üçüncü adımda hata yapılmıştır. Çözümü doğrudur. İkinci adımda hata yapılmıştır. Şimdi bu, bunlar çözülmüş ya. Şöyle göstereyim. Şu çözümler çözülmüş ya. Biz bunların tekrar böleceğiz. Doğru mu yanlış mı diye bakacağız. Şimdi A dört kağıdımı şuraya koymuştum. A dört kağıdı alalım. Şimdi yüz altmış ile on altıyı bir bölelim. Ben bölüp geliyorum. Arkadaşlar cevap on çıktı. Yani birinci adım doğru. Birinci adımda hata yapılmıştır demiş. Onu eliyoruz. Şimdi başka çözümü doğrudur. Şu ana kadar birin, bir doğru. O yüzden çözüm doğrudur değil. Şimdi ikinci adıma bakacağız. doksan altı ile on altıyı bölmüş. Hemen bölüp geliyorum. Arkadaşlar buldum. Ama ikinci adımda hata yok. Bir dakika. Evet, ikinci adımda hata yapılmamış arkadaşlar. Evet, ikinci adım arkadaşlar demiş ki doksan altı ile on altıyı bölmüş. altı demiş. Sonuç gerçekten de altı. İkinci adımda doğru. İkinci adımda hata yapılmıştır demiş. Bir tek üçüncü adımda hata yapılmıştır ve çözüm çözümü doğrudur. Şimdi üçüncü adımda demiş ki on altıyı toplamış on altı. Doğru. on altıyı topladım on altı. Mantıken. Yani. O yüzden üçüncü adım da doğru. Üçüncü adımda hata yapılmıştır. Ne alaka? Hani çok kolay bir soru. Bebekler bile yapabilir, onu söyleyeyim. Bebekler değil de dört üç yaşlarında, üç dört yaşlarındaki çocuklar yapabilir. iki yaşlarındaki çocuk yapamaz bu kadar. <laughs> Yani kolay. Ya ben kendime bakınca çok gülüyorum ya. Neyse. Tamam tamam girmeyeceğim. Yukarıdaki do Tamam girmiyoruz. on ikinci sorudayız. Bu son sorumuz. Ama biraz daha mı yapsam diyorum. Üçüncü teste kadar. Aa, üç.
altı, dokuz, on iki soru. on iki soru çözüyorum değil mi burada? Ve arkadaşlar ben sayıp geliyorum. Evet arkadaşlar on iki, on iki daha yirmi dört. O yüzden yirmi dört soru. on iki, on iki daha yirmi dört değil mi? iki, iki daha dört. bir, bir daha iki. Evet yirmi dört. O yüzden yirmi dört soru çözmüş oluyorum. Ama ben yirmi dört soru çözmeyeceğim. Kendime hiç risk yapmak istemiyorum. Yok çözmeyeceğim. Neyse. Yukarıdaki doğal sayılar ile <laughs> niye takıldım bilmiyorum. Yukarıdaki doğal sayılar ile bu sayıların en yakın oldukları onluklar eşitlenecektir. Eşit, he, eşleştirilecektir pardon. Buna göre hangi renk dairedeki sayıyla ne alaka sayıyla? <laughs> Buna göre hangi renk dairedeki sayı eşleştirme dışında kalır? Dört tane onluğa yuvarlanacak sayı vermişler. Yok. Yok. Ha, üç tane onluğa yuvarlanacak sayı vermişler. Dört tane de onluğa yuvarlanan sayılar vermişler. Buna göre hangisi dışarıda kalır diyor. Yeşil mi, pembe mi, turuncu mu, mavi mi? Şimdi sayılar iki bin yüz otuz yedi, iki bin yüz elli beş, iki bin kırk beş, iki bin yüz kırk beş. Pardon. Şimdi iki bin, iki bin yüz otuz yediyi yuvarlayalım. otuz yedi kırka yuvarlanır. O yüzden turuncu elendi. Turuncu değil. iki bin yüz elli beş. elli beş altmışa yuvarlanır. Yeşil gitti. Son sayımız iki bin yüz kırk beş. Şimdi kırk beş kaça yuvarlanır? elliye yuvarlanır. O yüzden mavi dışarıda kalıyor. Zoktayımın rengi. Neyse. Gittik. Mavi gitti. Neyse. Benim ağlamam çok güzel. Tamam arkadaşlar çözdüm. Bayağı basbayağı. Şimdi İngilizcemiz bitti.
Fen çözeceğiz. Evet doğru. Fen çözelim beraber. on iki dakika olmuş. İki soruyu on iki dakikada çözemeyiz. Arkadaşlar ben yeni videoda fen çözeyim. İki soruyu on iki dakikada çözdüm. Zaman kaybı. Oo, saat iki buçuk. <gasps> Arkadaşlar ben yeni videoya geçeyim. Hayır olmaz. Bye. Abone olmayı, bu like <laughs> abone olma işareti abone. Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Unutmayın. Hoşçakalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın böyle yaptım. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bye. Sizi seviyorum. Hmm.